Gebelikte fetal gelişim geriliği. Bazı bebekler anne karnındayken daha yavaş büyürler. Tabii ki burada her zaman bu bir patolojik anlamında değil, yani hastalık anlamında yer almıyor. Çünkü bazı yapısal olarak bebekler daha küçük, daha minyon olabilir. Ancak patolojik dediğimiz, yani sorunlu olan gelişim geriliğinde büyüme hızları normalin çok altındadır ve kilo alımı normalin altındadır. Bu fetüslerde dikkatli olmak lazım. Çünkü anne karnı artık onlar için riskli bir çevre haline gelebilir. Doğum zamanlaması için dengeyi korumamız lazım. Çünkü erken doğumdan kaçındığımız gibi bu bebeklerde de geç kalmak istemeyiz. Anne karnında bazı sıkıntılara neden olabilir. Bu nedenle de yakın takip ediyoruz. Bunun için bazı parametreler kullanıyoruz. Bazı Dopplerleri kullanıyoruz ve bunlara göre de karar veriyoruz. Gene söylediğim gibi düzenli takip bunun için önemli. Hekiminize mutlaka düzenli takibe gidiniz ve fetusun, bebeğin büyüme takiplerini düzenli olarak yaptırınız. Sağlıklı günler dilerim.